Bir zamanlar bir miktar enerji ne olacağını bilmez halde bir toz ve ışık topu şeklinde galakside süzülüyordu ve Big Bang gerçekleşti. Ve sonrasında Dünya, Güneş ve Ay umarız ki ayrılmamak üzere bir araya geldiler. İnsanlığın ilk dönemlerinde gördükleri ışık kaynakları Güneş ve Ay'dan ibaretti. Buna zamanla ateş eklendi. Işık insanla buluştuğundan beri enerji ve şifa kaynağı olarak nitelendirilir. Antik Mısırlılar şifayı güneş ışığında bulmuşlardı. Çoğu medeniyet evrendeki en büyük gücün güneşte olduğuna inanarak güneşe tapmayı seçti. on yedinci yüzyılda Newton, ışığı bir prizmadan geçirerek görülebilir spektrumu renklerine ayırdı. Sonra ışık görülmeyen yerlerde de sıcaklık artışı olduğu fark edilince görülemez spektrum hayatımıza girdi. Bilim ışığın gizemini çözmeye uğraşırken şifacılar ve tıp doktorları hastalık tedavilerinde güneş ışığını kullanarak çok yol kat ediyorlardı. Sanatoryumlar açıp hasta yataklarını açık havaya taşıdılar ve gerçekten olumlu sonuçlar elde ettiler. bin dokuz yüz on yedide Einstein uyarılmış emisyon teorisini buldu ki bu da Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, diğer bir deyişle lazerin bulunmasına yol oluşturacaktı. bin dokuz yüz ellilerde bilim adamları ve mühendisler Einstein'ın teorisini gerçekleştirmek için bir cihaz icat etmekle çok uğraştılar ve bin dokuz yüz altmış yedide lazer ilk defa Andre Messner tarafından yara iyileşmesinde düşük seviyeli lazer radyasyonu şeklinde uygulandı ve olumlu sonuçlar elde edildi. Böylece L L L T keşfedilmiş oldu ve bugün bu terapi yöntemi artık fotobiyomodülasyon olarak anılıyor. Foto ışık, biyo hayat, modülasyon ise değişim demektir. Bu yöntem ilaçsız, ameliyatsız, toksik olmayan ve doğru uygulandığında hiçbir yan etkisi olmayan tamamen doğal bir terapötik yöntem olması nedeniyle tercih edilmektedir. Ve sadece belirtiler üzerine değil, direkt olarak ağrılara ve hasara sebep olan faktöre etki eder. Ancak tüm ışık terapileri aynı değildir. Ve bu etkileri elde etmek için uygun ışık ve doku uyumunu sağlamak gerekir ki bu da ışık biliminin kapsamlı bir şekilde anlaşılmasını gerektirir. Işık tıbbı, terapötik bir fayda sağlamak için ışığın insan vücuduyla nasıl etkileşime girdiğini anlamakla başlar. Işık fotonlardan oluşur. Fotonlar küçük ışık enerjisi paketleridir. Bu enerji deriye ve alttaki yapılara nüfuz eder ve insan vücudu tarafından emilene kadar yoğunluğunu korur. Daha spesifik olarak lazer tedavisine bakıldığında, önce altı yüz ila bin iki yüz nanometre arasındaki uygun dalga boyunda lazer ışığı dokuya iletilir. Işık hücrelerin mitokondrilerine girer, ilk önce kromoforlar tarafından emilir, Daha sonra da aktivitesini artıran protein sitokrom C oksidaz tarafından absorbe olur. Üçüncü aşamada artan aktivitenin bir sonucu olarak üç molekül harekete geçer. A T P, nitrik oksit, R O S. A T P, hücresel işlevlerin çoğu için ana enerji kaynağı olan adenosin trifosfattır. R O S, hücresel onarım ve iyileşmeyi olumlu yönde etkileyen transkripsiyon faktörlerini aktive eden reaktif oksijen türleridir. Ve üçüncüsü nitrik oksit veya N O. Dolaşımı regüle eder, iltihabı azaltır ve doku boyunca oksijen ve bağışıklık hücrelerinin taşınmasını artırır. Nihayetinde ağrıda azalma, iltihaplanmada azalma, metabolik aktivitelerde artış ve vücudun kendi kendini iyileştirmesine yardımcı olma gibi klinik sonuçlar görülür. Bu da hücresel sağlık ve enerjide artışa ve iyileşme sürecinin hızlanmasına yol açar. Ayrıca fotobiyomodülasyon, non-invasive liposuction yani kırmızı ışıkla yağ hücrelerini etkileyerek küçültülmesi tekniğiyle vücut şekillendirme amacıyla kullanılır. Doğru bir uygulamanın şartları sağlandığında enerji dolu uyarılmış aktif hücreler elde edilir. Fotobiyomodülasyon uygulamasında net sonuç, vücudun doğal yollardan iyileşmesini hedefleyen bir dizi faydalı kimyasal reaksiyonun başlamış olmasıdır. Gerisini vücudunuz kendisi halledecektir. Siz kırmızı ışığı verin ve arkanıza yaslanıp iyileşmeyi seyredin. Bu video Andülasyon Akademi Eğitim ve Araştırma Vakfı desteğiyle hazırlanmıştır.